Herkese merhaba arkadaşlar, yeni video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Ultimate Alien Cosmic Yıkım oyununun devamını oynayacağız ve bu oyunundaki düşmanların içinden geçeceğiz arkadaşlar. Albedo'yu bulacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Önceki bölümleri de kanaldan izleyebilirsiniz. Ve daha hangi oyunları oynayayım bunları yazabilirsiniz. Vilgax Attack oyununu oynayacağım. Diğer Ben 10 oyunlarını da oynayabilirim. Başka farklı sizin istediğiniz oyunları da oynayabilirim. FNAF oynayabilirim. Her türlü oyunu oynayabiliriz arkadaşlar. Yorumlara yazın fikirlerinizi. Ve like atıp kesinlikle abone olmayı unutmayın. Abone ol arkadaşlar. Abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Ve siz de yorumlara arkadaş. <coughs> Siz de yorumlara en sevdiğiniz Ben 10 uzaylısı veya en sevdiğiniz Ben 10 uzaylılarını yazabilirsiniz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Hadi bakayım. Yeni şarkımızın teaser'ı ikinci kanala gelecek. Yani ikinci kanalımız. Yani bu kanalda teaser geliyor yakında. Mükemmel bir şarkı. Ya of, çok güzel şarkı ya. Hemen yayınlamak istiyorum fakat yarın klip çekimine gideceğiz. Ah, arkadaşlar yavaştan yaşlanmaya başladım biliyor musunuz? Ellerim tutmuyor artık arkadaşlar. İşte YouTuber'lık kolay sanıyorsunuz. Bakın ama görüyorsunuz. Şöyle bir koltuğumuz bile yok. Bize koltuk göndersin bir firma arkadaşlar. Bu nedir ya? Ya buradan sesleniyorum sponsorlar. Bana bir koltuk, sandalye bir şey yollayın ya. Hiçbir şey yok, şuna bak ya. Koltukta video çekiyorum kanepede ya. Belim ağrıdı ya benim. Ben bel fıtığı olacağım bu yaşta ya. Şuna bak, kulaklığa bak arkadaşlar. Birinden ses cızıltılı geliyor. Birinden ses gelmiyor. Sponsorlara sesleniyorum. 59.000 60.000 abonem var. Gidiyorsunuz 5.000 aboneli, 10.000 aboneli, 1000 aboneli kanala sponsorluk veriyorsunuz. Aa, yaktık onu. Arkadaşlar savaşa başladık. Aa, o benim gücümü emdi. O uzaylı benim gücümü emdi. Oha. Hadi ne oluyor ya?
Aga ne oluyor aga? Arkadaşlar şu an işler bayağı bir karıştı. Heh, bu kadar ya. Sonunda dönüşebildim. En baştan beri büyük korkuya dönüşmek istiyordum zaten. Artık işinizi bitirmenin vakti geldi ama Ultimate halin ne zaman olacağız acaba? Çünkü küçük resimde Ultimate vardı. Ve şu anda Ultimate oluyoruz. Oo, çok iyi. En sevdiğim be. Ultimate uzaylı olduk arkadaşlar. Of, çok iyi. Arkadaşlar mükemmel bir şey bu be. Oy, neler yapıyoruz. Çok iyi lan. Arkadaşlar aşırı derecede şu anda çok fena şeyler yapıyoruz. Ben diyeyim yani. Arkadaşlar mükemmel bir şekilde işlerini bitiriyoruz. Al bakayım. Hadi bakayım. Oy, havada asılı kalmalar falan neler oluyor moruk. Çok iyi arkadaşlar. Oğlum gel lan, senle kapışalım yiyorsa. Yuvarlak W, yuvarlak W. Bu sefer kareye bastık. Şimdi W'ye basacağız büyük ihtimalle. Şimdi W'ye basacağız. Evet. Hayır hayır, şimdi ona basacağız. Evet. Evet. Evet, bu kadar. Evet. Evet, bu kadar be. Oh. Hallettim. Arkadaşlar işini bitirmeyi başardık. Aa, ama ne oldu? Bitmedi mi daha bu bölüm? Aa, ben bitti sanmıştım. Daha devamı varmış buranın. Allah Allah.
Look up there, Ben. Those fans might be able to help you glide into
Vay be, daha devamı varmış. Ben asıl düşmanımız bu sanmıştım. Demek ki bu kadar basit olmayacakmış. Bu kadar basit değil dedi bana oyun. Hadi dostum. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Evet, şimdi ne yapacağız? Oo. Benim oraya çıkmam lazım.
Look, that door just opened.
Kapı nerede? Ya arkadaşlar bu oyun beni çok aşırı zorluyor be. Aa beyler yapmayın bunu.
Evet. Arkadaşlar fazla konuşamıyorum, kusura bakmayın çünkü önemli bir yer. Arkadaşlar gidiyoruz bakalım. Alev alev yanıyor. Evet. Şimdi artık biraz düşmanlar kolaylaştı mı acaba? <laughs> Daha da zoru gelecek mi merak ediyorum. İnşallah gelmez. Geldi. Zaten gelmese şaşarız. Oğlum vur, amfibiyan vur. Hadi bakayım. Bu bana niye saldırmıyor ya? O sonunda ya. Öl aga bir öl. Yeni bir tane gelmedi değil mi? Başımın döndü lan.
Çok zor ya. Biri de yazmış noob. Noob yazan çocuk da gitmiş. Baktım kanalına. Oynadığı oyunlar da böyle şey. Mobil oyun bir tane biliyorsunuz. Popüler bir mobil oyun. Ya Allah'ınız Allah aşkına. Ya senin oynadığın oyunla bir mi bu ya? Gel sen oyna bu oyunu. Gitmiş Brawl Stars oynuyor. Gelmiş bu oyuna laf ediyor. Bana laf ediyor. Böyle basit bir oyun olsa keşke sen oyna, senin oynadığın gibi bir oyun oynasa, bu da basit bir oyun olsa. Fakat değil kardeşim, değil. Zorlanıyorum diyorum sana ya. Anlamıyor ya çocuk. Noob yazmış bana ya. Bana noob nedir ya? Noob falan değilim ben ya aga ya. Oyun zor oyun. Bu senin oynadığın basit oyunlara benzemiyor. Hadi dostum, yapabiliriz. Aga ne yaptık be? Evet şimdi. Çok güzel. Hadi bakayım.
You can glide down to that platform. Now that all the fans are active, use Big Chill to glide from one to another.
Ya bunu yapmam lazım. Ben yarım saattir neyle uğraşıyorum. Ama arkadaşlar oyunun harbiden güzel kısımlarına geldik. Ama bu bölümün sonuna nereden ulaşacağız acaba? Bu level'ın sonuna? Bilmiyorum. Ben bir de kısa kısa atıyorum arkadaşlar. Siz sıkılmayın izlerken diye. Abi Big Chill neler yapıyorsun? Oğlum korktum ya uçamayacağım diye.
Those vines are clogging the fan blades. Burn them off and then restore the power.
Hadi bakayım. Açıldı orası.
Uçmaktan korkma. Big Chill'in var. Hadi bakayım. Çok güzel ya. Mekanlar aşırı iyi olmuş. Arkadaşlar bu bölüm benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar video umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Çok güzel oldu. Bu bölüm aşırı iyiydi. Bir sonraki videoda bakalım neler olacak. Siz de serinin devamı için bu videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar bir sonraki videoda. Hoşçakalın. Bay bay.